Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on dört yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Efsane marka beş kilogramlık ithal pilavlık pirinç yüz on dokuz lira. Söke'den bir kilogramlık tam buğday unu yirmi iki elli. Söke bir kilogramlık tam çavdar unu yirmi beş lira. Meram marka on kilogramlık buğday unu yüz otuz beş yetmiş beş. Marmara Birlik Elit sekiz yüz gramlık siyah zeytin yüz dokuz lira. Tukaş'tan bin altı yüz elli gramlık domates salçası seksen dokuz elli. Saban marka pilavlık bulgur iki buçuk kilogramı kırk dokuz lira. Eker marka beş kilogramlık yarım yağlı yoğurt yüz otuz dokuz lira. Saban marka iki buçuk kilogramlık yerli kırmızı mercimek yetmiş dört yetmiş beş. Verde marka bir litrelik pirina yağı hafif lezzetler yüz kırk dokuz lira. Saban marka iki buçuk kilogramlık nohut yüz on dokuz elli. Pınar marka beş yüz gramlık tam yağlı süzme peynir yetmiş dört elli. Otat marka bin beş yüz gramlık yarım yağlı tost peyniri iki yüz elli beş lira. İçim marka bir litrelik yağlı süt yirmi bir elli. Onur marka bir kilogramlık yarım yağlı dilimli tost peyniri yüz seksen beş lira. Safir marka bin beş yüz gramlık kaya tuzu on bir elli. Tamek'ten beş yüz elli gramlık garnitür yirmi yedi elli. Yeni Kavaklıdere iki litrelik beyaz sirke yirmi beş lira. Tat salatalık turşusu bin altı yüz gram elli dokuz elli. Torku'dan beş yüz gramlık sucuk dana kangal yüz yetmiş beş lira. Namet'ten iki yüz elli gramlık misket ve parmak soslu köfte çeşitleri altmış beş lira. Banvit marka altmış gramlık dilimli piliç salam dokuz elli. Heinz ketçap otuz iki elli. Yakamoz limon suyu on beş lira. Rena nar ekşisi kırk dokuz elli. Yeni Kavaklıdere beş yüz milimlik elma sirkesi yirmi dört elli. Şef, Chef Seasons çeşni çeşitleri, mangal çeşnisi ve tavuk çeşnisi yirmi sekiz elli. Green Life'dan iki yüz gramlık köri yirmi dokuz elli. Green Life'dan yüz elli gramlık kajun otuz dört elli. Green Life yüz yirmi gramlık Hindistan cevizi yirmi bir elli. Green Life iki yüz gramlık susam otuz yedi elli. Heinz acılı mayonez altmış dört elli.
Ceres acı sos yüz gram yirmi sekiz elli. Akto dört yüz gramlık fıstıklı soğuk baklava yüz on dokuz lira. Banvit'ten bir kilogramlık dondurulmuş şnitzel seksen beş lira. Ova beş yüz gramlık makarna çeşitleri dokuz yetmiş beş. Aydoğdu marka dondurulmuş ördek kilogram fiyatı yüz on lira. Erpiliç marka bir kilogramlık dondurulmuş soslu piliç kanat doksan beş lira. Yumoş'tan iki bin beş yüz yirmi milimlik siyahlar ve renkliler için sıvı çamaşır deterjanı yüz otuz dokuz elli. Yumoş bin dört yüz kırk milimlik konsantre çamaşır yumuşatıcı seksen dokuz elli. Giz marka tül ve çamaşır beyazlatıcı yedi yüz elli gram otuz dokuz elli. Yerli üretim bulaşık makinesi kapsülü Sparks Diamond otuzlu yüz kırk dokuz elli. Papya Biokar sekizli üç katlı kağıt havlu yetmiş dokuz lira. Gillette Venus Breeze tıraş bıçağı kadınlar için dört bıçaklı bir sap iki başlık iki yüz on beş lira. Kotex Hijyenik Pet Ekstra uzun gece dokuzlu elli dokuz elli. Kotex Natural otuz ikili günlük pet ince yirmi dokuz elli. Gillette Mach üç Sport üç bıçaklı bir sap üç başlık tıraş bıçağı yüz seksen iki elli. Void yüz milimlik erkek ve kadın için parfüm yüz otuz dokuz lira. Sleepy ıslak havlu sensitive üçlü paket altmış dokuz lira. Selin dört yüz milimlik parfümlü kolonya kırk dokuz elli. Void kadın ve erkek için yüz elli milimlik deodorant yetmiş beş lira. Void kadın ve erkek için roll on elli beş lira. Obi'den iki yüz elli milimlik nemlendiricili el ve vücut kremi kırk beş lira. Selin'den dört yüz milimlik limon kolonyası kırk iki elli. beş kilogramlık mangal kömürü yüz yetmiş lira. iki kilogramlık mangal et mangal kömürü yüz lira. Tutuşturucu jel bir litrelik kırk beş lira. Kladerm elli milimlik kil maskesi on dokuz elli. Titiz'den hazneli deterjan fırçası otuz sekiz elli. Ebru çıra doğal reçineli on iki lira. Pratikser tek kullanımlık masa örtüsü onlu paket otuz yedi elli. Wow kağıt çatal kaşık bıçak sekizli paketler dokuz lira. Körüklü pipet elli adet yirmi beş lira. Kao kibrit onlu paket otuz beş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.